Satın alım yaparken belirtmiş olduğunuz iletişim e-posta adresiyle müşteri hesabınıza giriş yapınız. Müşteri profilinizdeki Tur rezervasyonlarım seçeneğine tıklayınız. Satın aldığınız tur rezervasyonlarınız listelenecektir. Feribot ve otel konfirmesini görüntülemek istediğiniz rezervasyonunuzun üzerine tıklayınız. Size atanmış olan otel ve feribot bileti konfirmelerinizi görmek için Otel and Bilet Detayı butonuna tıklayınız. Sakız, Samos, Rodos ve Kos tatil paketleri için liman vergisi ödenmesi gerekmektedir. Eğer rezervasyonunuz liman vergisi gerektiriyorsa bu ekran ile karşılanırsınız. Liman vergisi ödemenizi yapmak için liman ödemesi butonuna tıklayınız. Kart bilgilerinizi girip ödeme yap butonuna tıklayarak ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Tur rezervasyonlarımdan tekrar Otel and Bilet Detayı butonuna tıklayınız. Otel ve feribotunuz atanmış ise otel voucher'ını görüntüle butonuna tıklayarak otel konfirmenizi, feribot voucher'ını görüntüle butonuna tıklayarak feribot biletinizi görüntüleyebilirsiniz. Henüz atanmadıysa seyahatinize yakın bir süreçte atanmış olacaktır. Bu ekran üzerinden takip etmenizi rica ederiz.